İnanılmaz bir şey. İnanılmaz sayı. 190 kilo.
Burada olmaktan çok mutluyum. Çünkü dünyanın en güçlü sporcusu seçildim. Tabii benim adıma değil, bütün Türk milleti adına geldim bugün. Bu ödülü aldığım için çok mutluyum.
Bıraktım geldim evimi geride. Adımı aldılar, kan karıştı terime. Demişti anam bana buzda olsan erime. Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine. Bıraktım geldim evimi geride. Adımı aldılar, kan karıştı terime. Demişti anam bana buzda olsan erime. Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine. Omzumda dünya yükü öyle koçum adım atıyorum. Saçlarıma rüzgar vuruyor. Onlar bana isim arıyor. Kül sandılar alev alıyor.
Da ist er aber, da wackelt sogar ein Naim Süleymanoglu.
Dünyanın en güçlü adamı, son 100 yılın en güçlü insanı. Evet, come on 180 kilo şu anda omuzlarında Naim'in ve 180 kilo dünya rekoru. İki dünya rekoru birden, silkme ve toplamda.
Dünya şampiyonu, dünya rekortmeni Naim Süleymanoğlu.
Tebrik.
Can he do it? He's done it again. I do not believe this. The greatest exhibition of lifting.
Hayret dolu bakışlarla, evet, hayret dolu bakışlar. 142,5 kiloyla toplamda bir dünya rekoru.
İşte yapamaz diye beni öfkelendirdiler ama her dediklerinde ben tekrar canlandım, tekrar dünya rekorları kırdım.
Bu devran döner bir gün, dönme sakın yolundan. Hapislere düşmesin de girmesinler kolundan. Bir ağrı var solumda, türküler kulağımda. Öyle çok kalp kırdılar ki kırdığım rekorumdan fazladır. Bu mevsimde memleketim nazlıdır. Anam dedi yazgıdır, mapuslar esaslıdır. Razgırat'ta düğünlerin hepsi sözlü sazlıdır. Sen de çalma lütfen böyle, kalbim bak hasarlıdır. Dağlar belki karlıdır, yollar uzun kanlıdır. Güneş doğar her bir gün ve her gün beni kandırır. Türkiye'm hiç dilimden düşmeyen bir şarkıdır. Bir derdin varsa söyle, Naim gelir kaldırır. Zalim dünya ama olmuş herkes halim. Hayat sana ağır geldi, kalmadı mecalin. Kalbimizde varsın bizim her zaman her daim. Şampiyondur küçük dev Süleymanoğlu Naim. Bıraktım geldim evimi geride. Adımı aldılar, kan karıştı terime. Demişti anam bana buzda olsan erime. Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine. Bıraktım geldim evimi geride. Adımı aldılar, kan karıştı terime. Demişti anam bana buzda olsan erime. Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine. Omzumda dünya yükü öyle koçum adım atıyorum. Saçlarıma rüzgar vuruyor. Onlar bana isim arıyor. Kül sandılar alev alıyor.
İnanılmaz bir şey. İnanılmaz Naim. 190 kilo.
Burada olmaktan çok mutluyum. Çünkü dünyanın en güçlü sporcusu seçildim. Tabii benim adıma değil, bütün Türk milleti adına geldim bugün. Bu ödülü aldığım için çok mutluyum.
Bıraktım geldim evimi geride. Adımı aldılar, kan karıştı terime. Demişti anam bana buzda olsan erime. Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine. Bıraktım geldim evimi geride. Adımı aldılar, kan karıştı terime. Demişti anam bana buzda olsan erime. Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine. Omzumda dünya yükü öyle koçum adım atıyorum. Saçlarıma rüzgar vuruyor. Onlar bana isim arıyor. Kül sandılar alev alıyor.
Da ist er aber, da wackelt sogar ein Naim Süleymanoğlu.
Dünyanın en güçlü adamı, son 100 yılın en güçlü insanı. Evet, come on Naim. 180 kilo şu anda omuzlarında Naim'in ve 180 kilo dünya rekoru. İki dünya rekoru birden, silkme ve toplamda.
Dünya şampiyonu, dünya rekortmeni Naim Süleymanoğlu.
Tebrik.
The snatch, can he do it? He's done it again. I do not believe this. The greatest exhibition of lifting.
Hayret dolu bakışlarla, evet, hayret dolu bakışlar. 142,5 kiloyla toplamda bir dünya rekoru.
İşte yapamaz, edemez falan dediler ama her dediklerinde ben tekrar canlandım. Tekrar dünya rekorları kırdım.
Bu devran döner bir gün, dönme sakın yolundan. Hapislere düşmesin de girmesinler kolundan. Bir ağrı var solumda, türküler kulağımda. Öyle çok kalp kırdılar ki kırdığım rekorumdan fazladır. Bu mevsimde memleketim nazlıdır. Anam dedi yazgıdır, mapuslar esaslıdır. Razgırat'ta düğünlerin hepsi sözlü sazlıdır. Sen de çalma lütfen böyle, kalbim bak hasarlıdır. Dağlar belki karlıdır, yollar uzun kanlıdır. Güneş doğar her bir gün ve her gün beni kandırır. Türkiye'm hiç dilimden düşmeyen bir şarkıdır. Bir derdin varsa söyle, Naim gelir kaldırır. Zalim dünya ama olmuş herkes halim. Hayat sana ağır geldi, kalmadı mecalin. Kalbimizde varsın bizim her zaman her daim. Şampiyondur küçük dev Süleymanoğlu Naim. Bıraktım geldim evimi geride. Adımı aldılar, kan karıştı terime. Demişti anam bana buzda olsan erime. Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine. Bıraktım geldim evimi geride. Adımı aldılar, kan karıştı terime. Demişti anam bana buzda olsan erime. Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine. Omzumda dünya yükü öyle koçum adım atıyorum. Saçlarıma rüzgar vuruyor. Onlar bana isim arıyor. Kül sandılar alev alıyor.
Vazgeçin. İnanılmaz Naim. 190 kilo.
Burada olmaktan çok mutluyum. Çünkü dünyanın en güçlü sporcusu seçildim. Tabii benim adıma değil, bütün Türk milleti adına geldim bugün. Bu ödülü aldığım için çok mutluyum.
Bıraktım geldim evimi geride. Adımı aldılar, kan karıştı terime. Demişti anam bana buzda olsan erime. Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine. Bıraktım geldim evimi geride. Adımı aldılar, kan karıştı terime. Demişti anam bana buzda olsan erime. Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine. Omzumda dünya yükü, öyle koçum adım atıyorum. Saçlarıma rüzgar vuruyor. Onlar bana isim arıyor. Kül sandılar, alev oluyor.
Da ist er aber, da wackelt sogar ein Naim Süleymanoğlu.
Dünyanın en güçlü adamı, son 100 yılın en güçlü insanı. Evet, come on Naim. 180 kilo şu anda omuzlarında Naim'in ve 180 kilo dünya rekoru. İki dünya rekoru birden, silkme ve toplamda.
Dünya şampiyonu, dünya rekortmeni Naim Süleymanoğlu.
Tebrik.
Can he do it? He's done it again. I do not believe this. The greatest exhibition of lifting.
Hayret dolu bakışlarla, evet, hayret dolu bakışlar. 142,5 kiloyla toplamda bir dünya rekoru.
İşte yapamaz edemez falan dediler ama her dediklerinde ben tekrar canlandım. Tekrar dünya rekorları kırdım.
Bu devran döner bir gün, dönme sakın yolundan. Hapislere düşmesin de girmesinler kolundan. Bir ağrı var solumda, türküler kulağımda. Öyle çok kalp kırdılar ki kırdığım rekorumdan fazladır. Bu mevsimde memleketim nazlıdır. Anam dedi yazgıdır, mapuslar esaslıdır. Razgırat'ta düğünlerin hepsi sözlü sazlıdır.